Bakın abi neredeyiz? Tabeladan anlarız. İnegöl'deyiz. Şimdi normalde videoya böyle girmek istemezdim. Ama ya inanılmaz sinirliyim yani. Yeni videoya hoş geldiniz diyelim. Öyle bir başlayalım. Buradan da yavaş yavaş da otostop çekeceğim ben. Belki duran olur. Yani şöyle dostlar. Ben neden İnegöl'deyim? Ben normalde doğuya gidiyorum, Güneydoğu'ya. Neden İnegöl'deyim? Çünkü şerefsizin biri Otostop Türkiye sayfasını bilenler vardır. Oradan bana dedi ki ben İnegöl üzerinden devam edeceğim. İnegöl tarafına gelirsen eğer oradan beraber biz devam ederiz. Hatay'a gidiyorum dedi. Ben dedim ki tamam, tam yerine gidiyor zaten, ben de Hatay'a gitmek istiyorum. Tam yerine gidiyor dedim. Bunu dedim durdururuz. Bununla beraber gideriz Hatay'a kadar, Hatay'dan başlarız dedim. Abi ben böyle bir şey görmedim. Adam durmadı. Beklemedi. Gitti. Bak 15 dakika ara var ha aramızda. 15 dakika arayla gitti, beklemedi beni. Ben de böyle mal gibi kaldım böyle. İşte herkese de güvenmeyeceksiniz maalesef. İşte güvendiğinizde başınıza bunlar geliyor maalesef. Bakalım ya. Nasipten öteye köy yol yok demişler. Ben de artık bir şeyler bulacağız. Şöyle biraz yürüyorum. Bu yolda belki durmazlar ama biraz ileride dururlar. Bakalım, durduracağız bir şeyler. Hadi bakalım. Şöyle bir yoldayız abi. AVM'nin önünde ama burası Ankara yolu olarak geçtiği için bir sıkıntı yok yani. Otobüs de çok geçiyor ya. Şehir içi otobüsler çok geçiyor burada. O yüzden belki durmuyorlar. Neyse, bana şans dileyim. İnşallah bir şey buluruz yani. Ha dostlar, böyle yürümeye devam ediyoruz. Tabii ilk günden kendi moralimi de çok fazla bozmayacağım. Olur böyle şeyler. Yollarda bunun gibi bir sürü insan var. Yani en azından böyle sizi yolda bırakacak. Ondan sonra size taciz girişimi de bulunacak. Bir sürü bunun gibi insan tanıyabiliyorsunuz, görüyorsunuz yani. O yüzden moral bozmaya gerek yok. Evet, biraz geç kaldım saat olarak çünkü normalde benim saat 8-9 gibi çıkmam gerekirken şu anda saat maalesef öğleden sonra 2'ye geliyor. Ve benim bir an önce bir araçla en azından bir 7-8 saatlik bir yolculuğa ihtiyacım var açıkçası. En azından gittiği yere kadar gitmem lazım.
Şu anda şeyin de hemen hemen çıkışına geldim sayılır. İnegöl'ün de çıkışına geldim sayılır. İnegöl'ü de zaten biliyorsunuz, çok da anlatmama gerek yok. İnegöl böyle mobilya üzerine çok iyi. Halen daha davul çalıyorlar ya. Bugün de Ramazan bayramının son günü. O yüzden biraz daha otostop biraz daha zor. Yani daha kolay değil maalesef, daha zor durum şu anda. O yüzden bakalım, şansımızı deneyeceğiz. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Abi Türk halkı işte bak, bu tabelayı nasıl tutuyor burada. Altına koymuş ağırlıkları. Böyle duruyor. Ben de şu anda ana yolun ortasından değil, böyle kenarından köşesinden gidiyorum. Ya altta da yol vardı ama aynı yere birleşiyor mu bilemedim. O yüzden buradan devam ediyorum. Belki birleşmezse eğer o yola bir daha çıkamayabilirim diye düşündüm. Şöyle Uludağ'da arkadaşlar şöyle bir görün istedim. En güzel görüntü alabileceğimiz yer galiba burası. Uludağ halen daha böyle karlar altında. Hatta halen daha muhtemelen şu an kar bile yağıyor olabilir. Bakın abi, şimdi size ne göstereceğim bak. Az önce de göstermiştim. Şimdi yine gösteriyorum. Bak bu tabelayı buraya sabitlemeye çalışmışlar. Ama hiçbir şekilde alttan kaynak atayım falan filan yok. Şu an tabela böyle havada duruyormuş gibi bir şey yani. Eskaza şu yol üzerinden, güzergahtan yakın bir yerden böyle araba gelecek olsa bu üzerine düşer, birkaç kişi ölür. Hatta böyle zincirleme kazaya da denk gelebilir bunun yüzünden. Bakın hemen ön tarafını zaten göremiyorsunuz. Ama ilgilenen var mı? Maalesef. Evet dostlar, yıllar yıllar önceydi. Belki bilmiyorum, belki 10 sene olmuştur. Uzun zaman geçti. Bu köfteci Eşref'te ben yemek yemiştim ama çok güzel ızgaraları vardı. Gerçekten ben çok sevmiştim. Bu videoyu da izliyorsa eğer Hakan'la beraber, Hakan ve Gökhan'la beraber gelmiştik Köfteci Eşref'e. Burada yemek yemiştik. Bugün de buranın önünde otostop çekmek bize nasip oldu. Ama dediğim gibi kimse durmuyor abi. Hiç kimse durmuyor. Şu anda ben tabelayı görmüş durumdayım. Şu BP istasyonunda da bir lavaboya gideceğim. Bakalım birisi durursa güzel. Durmazsa yapacak bir şey yok. Oy oy. Valla dostlar bir şey söyleyeceğim. Önceden ben yurt dışında da çok otostop çektim ama inanın ben hiç bu kadar çok, hani hiç alınmayan, hiç böyle kafasını bile sallamayan, Ne bileyim hiç görmedim ya. Vallahi diyorum görmedim yani. Ya bayramüstü halen daha bayramı. Bayram devam ediyor. Bayramın bugün üçüncü günü, bununla alakalı bir durum var. Ya benimle alakalı bir durum var. Ya bu Türkiye'deki otostop kültürü bitti. Bir şeyle alakalı ama bilmiyorum, bir saati geçti, 1,5 saat oldu. Henüz yani bir tane arabada durayım, hani bu nereye gidiyor acaba bu çocuk falan. Hani belki yakınına falan gidiyorumdur demedi. Enteresan, değişik vallahi, bilmiyorum. Bakacağız. Ama dediğim gibi çok sıkıldım yani. Evet dostlar, şu an Eskişehir'e kadar geldim. Bir arabaya bindim. Eskişehir'e kadar bıraktı. Konya'ya gidiyordu ama yolda Eskişehir çıkışında uyuyacakmış. O yüzden beni de buraya bıraktı. Şimdi buradan devam edeceğiz. Otogarın yanındayım hemen. Buradan devam edeceğiz. Bakalım bulabilirsek bakacağız. Adana'ya doğru gideceğiz. Adana'ya doğru giden bir araba bulursak. Bulamazsak da otogar yanımızda, en azından otogardan gideriz. Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Kısmetimiz buraya kadarmış. Şimdi olduğum konum şöyle bir yer. Bakalım buradan bir şey durdurabilirsek eğer gideriz. Durmazsa da dediğim gibi yapacağız. Otogar yanımızda zaten. Otogardan girer bir tane araba al. Arabaya biner gideriz abi. Bir şey olmaz ya. Dostlar bu arada Eskişehir'de Ethem abi vardı. Ethem abi hani Eskişehir'e gelirsen misafirim ol falan diyordu. Bilmiyorum, bakacağım şimdi. Otobüs biletleri biraz pahalı geldi. Bir de şu an akşam oluyor. Yani karanlık çöktü neredeyse. Saat şu anda 7 gibi. Belki gitmem, burada kalırım. Ethem abi de misafir oluruz bu gece. Eskişehir'i gezeriz. Bakalım. Duruma göre hareket edeceğiz. Ne olacağını ben de bilmiyorum açıkçası. Bakıp göreceğiz. Sesleri duyuyor musunuz abi? Eskişehir canlı. Bakın o ileride bir yerde davul zurna çalıyorlar. Sebebini anlamadım ama. Az önce gördüm zaten onları. Böyle davul zurna ellerinde çalıyorlardı habire. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Vallahi dostlar ne Ethem abi cevap verdi, ne başka bir tane daha araç bulabildim. Muhtemelen benim yolculuk buradan otobüsle devam eder gibi duruyor. Ben de öyle istemiyordum ama maalesef öyle gözüküyor. Yapacak hiçbir şey yok. Eskişehir güzel ama ben Eskişehir'in tam içinde değilim galiba. Böyle otogar kısmındayım. Eskişehir'e daha önce geldim ama gezme fırsatım hiç olmamıştı. Bilmiyorum yani Eskişehir nasıl bir yer. Yani çadırım falan olsa çadır atar devam ederdim ama çadırım da yok maalesef. O yüzden bugünlük sanırım otobüs kullanacağız. Ondan sonrasına bakarız. Daha tam kesin belli de değil yani. Henüz umudumu kaybetmedim. Saat 9.30-10'a kadar bekleyeceğim böyle. Olursa bir şeyler gideriz. Olmazsa da otobüs yaparız. Yapacak bir şey yok.
Yani bunu size göstermek istemezdim ama böyle bir kuymak masasındayız. Burası Ethem abinin evi. Ben de dün akşam buraya geldim. Şimdi dostlar, bu gördüğünüz Ethem abi. Ethem abiyi tanıtma videosunu ben bir sonraki videoya sakladım. Ethem abi merhaba.
Merhaba.
Nasılsın abi? Teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Ethem abi Yusufeli. Onu zaten tanıyacaksınız. Ben bir sonraki videoda tanıştıracağım. Şimdi biz Ethem abiyle beraber Ethem abinin çalıştığı yere gideceğiz.
Evet.
Orada bir fide işimiz var galiba.
Bir de işimiz var.
Oradan sonrasında Ethem abiyle beraber çarşı turu yapacağız ama o bir sonraki video için olacak.
Çarşıya çıkacağız. Eskişehir'e geleceğiz. Evet, Eskişehir'e geçeceğiz. Hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman. Şöyle Ethem abinin de kaldığı bir yer var. Neyi Ethem abi bu semtin adı? Batıkent mi?
Sazova Mahallesi.
Ney?
Sazova.
Sazova'dayız. Bu hani şeyin, şatonun olduğu yer mi?
Evet.
Şatonun olduğu yerdeymişiz arkadaşlar biz böyle.
Yok, burası Çamlıca. Gideceğimiz yer Sazova Mahallesi.
Şimdi ben kısaca dün akşamdan size bahsetmek istiyorum. Dün akşam ben akşam saat 6.30-7 sularında abi beni Eskişehir'in otogar kısmında indirdi maalesef. Ben de Ethem abiye ulaşmaya çalıştım. Hani akşam 7 olduğu için otostop işlemez. Ethem abiye bir şekilde ulaşamadım ben. Yaklaşık bir saat, 1,5 saat. Motor üstündeymiş kendisi. O yüzden telefon çaldığında da duymamış. Daha sonrasında da bir otobüs biletlerine falan baktım. Biraz da pahalıydı açıkçası. Hani otostopla yola çıktığınız zaman bir daha ekstra bir otobüs yolculuğuna para vermeyi çok sevmiyorum açıkçası. Bir anlamı da kalmıyor. Ethem abi de bana denk geldi. Bir saat sonra falan konuştuk. Evi tarif etti. Eve geldik. Dün akşam buradaydım. Bugün de buradayız galiba, öyle gözüküyor. Yarın yola devam ederiz. Bu videoyu burada kapatacağız çünkü Ethem abi bize Eskişehir'in güzelliklerini anlatacak. Bir Karadeniz mahallesi varmış. Artvinliler, bütün zengin Artvinliler buradaymış Ethem abi, öyle diyorlar.
Evet, hep burada. Yaklaşık 700 hane varız. Çok güzel bir mahalle. Herkes beraber iç içe, hısımıyla, akrabasıyla, köylüsüyle, diğer yakın köylülerle beraber mutlu, huzurlu şekilde yaşamakta ve birbirine çok büyük destek olmakta. Bir Artvinli örneğini burada Eskişehir kültürüne, Eskişehir insanlarına yaşatmaktalar. Ve güzel bir örnek.
Harika.
Artvinler olarak çok güzel bir isim yapmışlar. Burada hepsini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Hepsini kutluyorum.
Harika. Tamam arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videoda Ethem abiyle beraber Eskişehir turuna başlarız. Eskişehir'i bir güzel çeker, güzel videolar oluştururuz. Daha sonrasında ben buradan yine otostopla devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.